Furkan HD'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 5 oynuyoruz. Arkadaşlar bugün GTA 5'te ne yapacağız diye sorarsanız, arkadaşlar öncelikle askeri üsse gideceğiz. Oradaki o tankları, jetleri falan kullanmaya çalışacağız. Eğer arkadaşlar başaramazsak havaalanına gideceğiz. Benim indirdiğim bir yama var. Onda daha çok hem çeşit var. Yani kısacası askeri araçların zırhlılığına bakacağız. En zırhlı olanı hangisiymiş onu bulmaya çalışacağız. Bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atarak sağlayabilirsiniz. Bu videoda 25 like gelirse çok mutlu olurum. Hemen videoya geçelim. Bu arada arkadaşlar şuradaki ankete katılarak yeni girişim nasıl olmuş onu merak ediyorum. Beğendiyseniz beğendim, beğenmediyseniz de beğenmediğime basarsanız mutlu olurum. Hemen gidelim. Zaten peşime bir takılmıştı ama. Evet arkadaşlar şuradan uçacağız. Gireceğiz. Evet arkadaşlar ne yapalım şimdi? Öncelikle arkadaşlar jetleri bir deneyelim. Şundan başlayalım. Şu an polis geliyor ama ben polisten aramaya kapattığım için yani aranıyor normalde. Arkadaşlar bu uçurmayı deneyelim. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Şöyle. Aa. Oha oha oha. Ne oluyor lan? Oha şu jet. Ne oldu? Abi biz böyle olsa burada deneyemeyiz ki. Şunu şunun şoförünü düşüremez miyiz? O nerede o jet? Ha, o bizi vuran jet. Onu bir halledelim. Here. Aha. Lan. Ya hadi ya. Hadi.
Uzaklaştı, vuramayız. Arkadaşlar uçakta denemesiz, yani başarısız olduk. Abi bana niye sıkıyor şimdi? Ben bu polisten aramayı kapattım. Ama sıkıyor. Evet, gel bakalım buraya. Eceline gel. Abi. Ah. Yeah. Ne oldu lan? Arkadaşlar konumuz bu değildi ama yanlış yerleri saptırdı işte. Şunu sen de sinirimi bozdun benim. Diu, diu. Aman Allah'ım. Kuşlar ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar yani burada deneyemeyeceğiz çünkü şuna bakın, hala tarıyorlar. Lan ne tarıyorsun lan, ne tarıyorsun ne? Arkadaşlar burada da başarısız olacağız sanırım. Hiç burada vakit kaybetmeyelim. Havaalanına gidelim. Havaalanına görüşürüz. Evet arkadaşlar, havaalanına geldik. Şimdi oha bu ne? Ne lan? O bu ne? Sen kimsin lan? Kimsin oğlum sen? Neyse abartmayalım. Arkadaşlar hemen arabalarımızı tanıyalım ve test edelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak helikopterlerden başlayalım. Tabii bu bütün helikopterlere bakmayacağız. Öyle birkaç tanesine şöyle uçuşuna bakacağız sadece. Çünkü bizim önceliğimiz arabalara. Arabalara öncelik verelim lütfen. Şimdi şöyle kardeşimin üstüne bakalım. Böyle bir yer. Şöyle tarayabiliyoruz. Bu fonksiyon değiştirmiyor. Sadece tarama var. Ne oluyor lan? Evet, böyle bir şey. Kardeşimiz. Abi kardeşimiz ne ya? Evet arkadaşlar, helikopterden sonra tankımıza bakalım. Şöyle meşhur tankımız. <laughs> Arkadaşlar şuna bakar mısın? Denedim. İşte. Neyse. Şuradan abartmayalım işi. Evet. Bayağı bir güçlüymüş. Şimdi şöyle bir sıkalım bakalım ne kadar gidiyor. İçi değil yani, dışı da içi. Şunu patlatalım. Puh. Aa, niye patlatmıyor bu?
Oo, patlamış ya zaten. Şöyle şuralara sıkalım. Sürelim yine. Güzel. Sevdim bunu. Ama gidişi çok güzel değil mi? Neyse hemen öbür aracımıza geçelim. Evet arkadaşlar, biz bu silahla deneyeceğiz. Öncelikle sürüş. Çelik. Bu şey hatta oyunda bu para taşıyan araba olarak da şey oluyor. Evet. Böyle önden camlar korumalı. İyi. Sirenler. Evet. Böyle bir şey. İyi. Arkadaşlar hemen hızlı geçiyorum çünkü bir sürü araba var. Evet arkadaşlar. Oba ne oluyor lan? Şimdi deneyelim. Evet arkadaşlar, gördüğü gibi kurşun geçirmiyor. Kenarlar. Evet. Aa bak. Burası geçirmiyor. Burası geçiriyor. Burası da geçiriyor. Burası niye geçirmiyor? Neyse. Şu küçük yerde bu cam kırılıyor değil mi? Bakalım bir. Şöyle. Aa bu silah şey ya. Şu. Nasıl desem, şu taramalılardan bakalım. Heh, tamam. Abi yok, bununla test edelim. Arkadaşlar kurşun geçiriyor ama camlar kırılmıyor. Lastikler aa patlıyor. O iyi değil. Ne oldu? O iyi değil. Şuradan bakalım. Arka cam da kırılıyor. Ama kurşun geçirmiyor ha. Sadece kırılıyor. Hemen öbür arabamıza geçelim. Evet arkadaşlar, bildiğimiz gibi zaten <laughs> polislere yakalanınca bu arabalardan geliyor. Hemen şöyle. Sirenler. İçi. Zaten biliyorsunuzdur. Hep gördüğümüz. Arkadaşlar ama bunlar çok zırhlı değil. Sadece öyle yakalamaya. Şöyle bak, hemen kaput açıldı. Farlar kırıldı. Lastik patladı. Camlar hemen kırılıyor. Tabii ki de. Sirenler aynı şekilde. Yani çok, yani bu nazar üzerinden sırf var ya kaput var diye onun üzerinden 1 veririm. Yoksa 0. Bu da arkadaşlar bunun F yani gizli olanı. Hemen şöyle içi aynısı, sadece şeyi bu. Ajanlı olanı mı ne bir şey. Yani öyle. FBI'ın mı? O gizli değil, neyse. Bakmıyorum.
Bu da aynısı. İçi falan. Aynı şekil. Hiç denemeye gerek yok. Evet arkadaşlar, bu da daha da gelişmişi şu arabanın. Öbürü o nereye gitti lan? Aynı sirenler. İçi falan da aynı hep. Hemen. Sanki böyle test edelim. Küçük cam. Aynı şekil. Lastikler patlıyor. Şunlar kırılıyor mu? Bunlar kırılmıyor. Şu öndeki lambalar. Aa, ona kaç kaç. <laughs> Yandı la. Tamam, patladı, hadi biz de. Evet, öbür arkadaşlar bu da aynı şekilde yani polisten arandığımızda gelen arabalardan. Ya bunların içi hep aynı yani. Yine de göstereyim de. Şöyle siren. Ha, akşam oldu. Yine aynı şekilde şöyle. Ya bunlar zırhlı değil ya. Öyle şehirde işte bunlar şehirde durmalık. Hemen öbür arabamıza geçelim. Evet arkadaşlar, bu da böyle kış için yani karlı günlerde kullanılan araba. Hatta bu biliyor musunuz bilmiyorum ama oyun ilk başladığında polisten kaçarken bu araba var. Bu arabayla arabayı sürmeyi öğrenmiştik. Bu arabayla arabayı sürmeyi. Neyse. Öyle. O çok şekil ya. Şöyle. Ama çok kayıyor araba. Şöyle şöyle yapınca. Çünkü zincirler var. Öbür arabamıza geçelim. Bu da aynı şekilde arkadaşlar. Bu da karlı günlerde kullanılan araba. Aynı. Bir içi değişikmiş. Şöyle. Aa, şunun zırhlılığını test etmemiştik. Şöyle. Bunlar zırhlı olacağını pek düşünmüyorum. Şöyle. Lastik patlayacak mı? Aynen. Bu hele hiç zırhlı değildir. Şuna bak. Bir vurunca kaput direkt açılıyor zaten. Patladı aynı şekilde. Hemen öbür arabamıza geçelim. Evet arkadaşlar. Aynısı, sadece gizlemişler. Bakın belli olmuyor. Şu farlarda yanlış anlamsana güzelmiş. Bunları arkadaşlar deneyelim hemen şöyle. Aynı dediğim gibi zırhlı değil. Yani arkadaşlar bu polis arabaları, FBI arabaları hep böyle zırhlı falan değil yani. Yapmışlar. Çoklar ama zırhlı değiller. Yani sağlam değiller. Bu da dediğim gibi hani şu kenarda adamlar falan tutunup geliyor. O da aynı FBI.
FBI adı üstünde gizli. Şöyle. Bunun sürüşü ağır. Ve bu arabayı hiç sevmem çünkü çok çabuk hemen kırılıyor. Lastiği patlıyor. Bir vuruş tabancayla bile. Şuna bakın, hemen paramparça. Arka camı yine de bakayım. Şöyle aynen iki kurşunda buzlanıyor. Diğer arabada yine bir cam. Evet arkadaşlar, diğer arabamız da böyle bir şey. Askeri üsse girdiğimizde o çok askerlerin geldiği bu araba taşıyor. Bu sadece askeri üstte arkadaşlar. Tank falan bunlar sadece askeri üstte olanlar. Şöyle giderken rüzgarı güzel yapmışlar. İçini göstereyim böyle. Dediğim gibi ama bunlar, ama bu biraz zırhlı olabilir çünkü bu askeri araba. Diğerleri polisti. Şöyle. Benzine sıkınca patlamıyor. Lastikler hemen patlıyor. Arkadaşlar polis arabalar bitmiş. Şimdi askeri araçlara geçiyoruz. Uçağı, yani jetimizle başlayalım. Şöyle. Binsin bakalım. Nasılmış. Bu sanırım direkt havaya kalkıyor. Evet. Hemen şöyle bir test edelim. İndirelim. İçine bakalım. Bunun da değişiyor. Evet. Bu roket de atabiliyor. Tamam. Güzel. Ama bu işte o şey, askeri üsse girdiğimizde bizi vuran uçaktan. Ya bu savaş uçağı değil. Sadece nasıl desem, korkutma uçağı gibi bir şey. Korkutma uçağı ne lan? <laughs> Baksana ileriye falan zor gidiyor. İniş yapacağım. İniş yapacağım. İniş yapacağım. İn. Evet arkadaşlar, diğer bir yani askeri arabamız böyle bir şey. Bu bayağı bir iyi duruyor. Hemen şöyle binelim. Tersten bindik ama. Şöyle. Ben bu araba ama ilk defa görüyorum. Çünkü askeri üsse falan da girdiğimde gelmemişti. Şöyle içi. Oy, düşünsene şuradan sıkıyor. Of. Bu arabayı sürüyorsun. Ne kadar güzel olur. Dön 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 dön. Sürüşü güzel. Ama iş zırhlılıkta kalıyor. Şimdi bakalım.
Camlar kırılacak mı? Kırıldı. Aynı şekilde arka camlarda. Evet. Kurşun geçiriyor. Bakın bir önemli, bak lastik patlamıyor, bu iyi. Ön camlar da aynı şekilde kurşun geçiriyor. Buzlandı. Parçalandı. Bir tek işte lastiği patlamıyor. Bu da böyle bir şey. Öbür arabamıza geçelim. Arkadaşlar bu arabamız da teröristlerin kullandığı araba sanırım. Çünkü filmlerde, dizilerde hep böyle görüyoruz. Bunlar da zırh mı beklemeyin. Buluyorlar bunlar. İçten sıkalım, hep dıştan sıkıyoruz. Aynen. Dediğim gibi hemen kırılıyorlar. Dışına çıkalım. Lastik. Aynen çok dayanıksız. Baksana. Teröristler. Evet arkadaşlar böyle bir araba var. Abi ama bu yarış arabasına mı ne bir şeye benziyor. Güzelmiş şekli. Şöyle bir sürelim. Oo, içi falan değişik. Güzel. Sürüşü iyi. Hızlı da. Sevdim bunu. Şöyle Gürcan bekliyorsun. Farlar falan. Arkadaşlar şu anda şeklini en sevdiğim bu. Ama dediğim gibi yine iş zırhta kalıyor. Bakalım hemen şöyle. Sıkalım.
2,000 years later.
Şöyle.
5 hours later. One eternity later.
Arkadaşlar sıkıyorum sıkıyorum. Cam kırılmadı. İnşallah ön camlar da kırılmaz. Çünkü bu arabayı sevdim. Kurşun izi kalıyor ama olsun. Şöyle plaka falan özel gibi. Şöyle sıkalım. Arkadaşlar arka camlar da dediğim gibi sağlam. Yani buz, yani kurşun şu anda normalde iki kurşun sıkınca buzlanıyordu. Bak bunlar buzlanmıyor. Yani böyle oldu demek camlar kurşun geçirmez. Sevdim bunu da. Şimdi lastikler. Lastikler de patlamazsa 10 üzerinden 9. Niye 9? Çünkü kurşun geçiriyor. Yani şuralar. Sıkalım şöyle. Abi.
Abi lastikler de kurşun geçirmiyor. Sevdim abi bunu. 10 üzerinden 9. Evet, sen burada dur, tamam mı? Bir yere ayrılma. Arkadaşlar biz öbür arabamıza geçelim. Evet arkadaşlar, diğer arabamız bu. Bunu biliyorsunuz zaten. Para aracı. Abi şunu vurmak için şuna bak ya. Ne yaptım? <laughs> Neler çıkardım. Daha fazla da sildim. Evet arkadaşlar, bunu deneyelim. Bunu zaten yani sürmüş olabilirsiniz. Ama yine de şöyle test edelim. İçi kapı kapandı. Böyle sürüşü A. Şimdi zırhlığa bakıyoruz.
Arkadaşlar zırh geçiyor dedi. O yani bu bölgelere. Yani mesela kurşun yıkılıyor ya. Yani kurşun geçiyor demek. O anlamda. Lastik patlıyor da. Şu evet kırılıyor. Arkadaşlar bak ben size şunu demeye çalışıyorum. Sıktık. Sıktık. Bakın buzlandı ya, kırılacak. Bakın. Ama o öncekilerde buzlanmıyor yani kırılmıyor. Olmayan kırılışı yok. Arkadaşlar biz bunu böyle bırakır mıyız? Bırakmayız.
Güzel bir patlatalım. Ganimetini alalım. Pum. Para, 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 para. Hayır para. Nasıl olmaz lan? Nasıl olmaz lan? Nereye sakladınız? Oha lan, yalnız araba patlamıyor diyeceğim. Aha, işte paralar. Arkadaşlar bu bir Rockstar Game'in bir hilesi. Adamlar uyanık. Parayı arkaya koymamışlar. Saklamışlar. Para kasada değil, arka tarafta. Para arabanın altında. Ne yapıyorsunuz siz? Bakın bir tane daha çıkarayım. Evet arkadaşlar. Yine patlatalım. Bum. Bakın. Paraya. Para sanırım şu onların altında. Ya da arabanın altında. Bakın şimdi. 1 2 3 bum bum. Yalnız araba. Oha, o ne lan? O ne lan? <laughs> Abi benzin akıyor. Aa. Kaç. <laughs> Kaç. Bakın şimdi. Patlayınca paralar dağılıyor etrafa. Ha, para. Para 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 para. Evet arkadaşlar. Son arabamıza da geçelim. Evet arkadaşlar. Son arabamız da böyle bir arkadaş. Abi şu arkaya bakar mısınız ya? Arkadaşlar kamera önü, kamera arkası. Bu da böyle bir şey. Şöyle göstereyim. Bu arazi arabası. Tabi askeri. İnelim. Sürüşü iyi. Ama dayanıklılık sıfır.
Gerçekten de sıfır. Evet. Bu da böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arabalarımız bitti. Bu videoya 25 like gelirse bu serinin yarış arabalarını seçeceğim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.